İyi akşamlar. TOASO günlük grafik. E, Tofaş aylardır yürüyüşüne devam ediyor. Yani hiç neredeyse doğru düzgün düzeltmiyor bile. E, öyle bir momentum var ki ardı arkası kesilmiyor alımların. yetmiş dokuz kırk beşte kapanış yaptık. seksenden döndü galiba, değil mi? Dün seksen otuz gördük yüksekte. Yani ben daha önce dolar bazlı da burada e, mevcut dirençleri işaretlemiştim. Ki burada altmış beş yirmi beşte bir direnç. Ben on ikisinde çektim en son videoyu. Yani orada altmışın üstüne çıkmıştık. altmış beş yirmi beşte iki gün takıldı. E, çok fazla takılmadı ve oradan sonra tekrar hızlandığını gördük Tofaş'ın. Hacimler güzel. Önce onu söyleyeyim. E, doksan R S I'deki bu R S I'deki yüksek R S I seviyesinde devam ediyor ki bu tarihi bir şey Tofaş açısından. Yani hiçbir zaman R S I'de bu kadar kararlı aşırı alım bölgesinde durmamıştı. Bu da çok güçlü olduğunu gösteriyor artık senedin. M A C D tekrar çok e, şey bir e, al kesti ve momentumu çok yüksek olarak gösteriyor. Burada Kasım'ın on altı on yedisinde tekrar bir al kesti gördüğünüz gibi. Ve ağzı da son derece açık. Yani bu tabii çok yüksek bir momentum. Yani önünde piyasa e, satıcı değil. Kimse önünde duramıyor. Şimdi dolar olarak bakalım yani e, neredeyiz? Çünkü Tofaş bu dönemde dolar bazında da kazançlı bir senet. Yani e, yola çıktığından beri dolar da çünkü çok yükseldi. Ona rağmen o kadar hızlı gidiyor ki. altı yetmiş beş e, direncimiz varmış dolarda. E, oraya doğru yaklaşıyor. Şimdi onu güncelleyeceğiz tabii. Bakalım ne oldu altı yetmiş beş. Evet, o kısım seksen bir e, lira yapıyor. Zaten seksen lirada. Onu şeye gerek yok. Arkasından devam ederse sekiz yirmi beş sekiz otuz civarları. Orası da doksan dokuz lira yapıyor. Ben ona da baktım. Şöyle e, bunu tekrar T L'ye çevirelim. Dolayısıyla seksen bundan sonra takip edilir. E, zaten direnç oldu seksen. Şu hemen yeni bir çizgi koymaya gerek yok. Şu çizgiyi alalım. seksene getirelim. Üstünde de doksan dokuz. doksan dokuz güzel bir yer. Yani şöyle güzel bir yer. E, yüz lira artık tamamen davranışsal bir direnç noktası zaten. yüz liranın olduğu yer. E, yani üç haneye geçiyor orada. Dolayısıyla e, hedeflenebilir bir bölüm piyasa için. Dolayısıyla bu dirençleri bu, bu momentum devam ettikçe takip ediyor olacağız. E, yetmiş lira ve altmış beş lira iki tane destek alanımız var. altmış beş lira bozulmadıkça genel manada yukarı kabul ederiz teknik olarak. yetmiş lira bozulmadıkça da hızlı hareketin devamını bekleriz. Dolayısıyla gelecek düzeltmelerde gelebilirse, yani bir düzeltme olursa e, onu söyleyeyim ki diyorum ya, doğru düzgün düzeltmiyor bile. Bazen çok dört beş gün sağa yayılıyor. Bakın düşerek değil, sağa yayılarak neredeyse düzeltiyor. Ondan sonra tekrar devam ediyor ama hani olası bir satış durumunda da bu e, seviyelere, desteklere bakmak lazım. Bunların dışında e, herhalde özel bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.